Müthiş güzel. Müthiş güzel.
Evet, herkese merhabalar.
Biraz daha yol verirsen daha güzel bir görüntü olacak.
Umut Güler ve yönetmenimiz Enes. Bugün karlı bir İstanbul gününde, bakın İstanbul'u bilenler bilir. Bebek'teyiz. Sargo 28'de bir seyre çıktık. Güneşi değil de biz karlı havayı bekledik bu seyir için. Kabinimiz kapalı. Şeye uygun, konsepte uygun ama isterseniz bakın alın size İstanbul. Bebek koyu. Bu martılar da üzerimizde uçuyor çünkü bizim Enes tabii ki drone uçuruyor. Şöyle yavaş yavaş size biraz detaylı bir video çekeceğim. 380 beygir gücünde sıralı 6 silindirli bir makinemiz var. Volvo imzalı. Zaten Finlandiyalı marka da Volvo ile birlikte çalışıyor. Kabin bir tane burada var, bir tane de arka tarafta var. Merhaba, merhaba size de Ali Bey. Evet. Anadolu yakasına geçmek bir dakika sürdü şu anda. Boğaz'ın en dar yerlerinden biri tabii. Köprüden sonra. Tarsus'a selam, merhabalar, sağ olun. Köprü diyoruz. Bakın ne çekiyoruz görün. Bu arada. Herkes heyecanlanıyor. Böyle güzel görüntü oldu mu bizim ekipte herkes heyecanlanır. Enes de bu işin ustası. Umut Bey de kameralara oynuyor. Gördüğünüz gibi. Boğaz'ın trafiği sakin de bugün biz Kalamış'tan çıktık. Havayı da göstereyim size. Bakın şu anda 4.6 derece. Az önce 3.5 dereceydi. Bu taraf Anadolu yakası. Gördüğünüz gibi gezi tekneleri yine devam ediyor.
Şu karlı evleri bir döneyim de karlı evleri al.
Tamam.
Gidiyoruz. Hani 4 mevsim tekne kullanabilmek hakikaten büyük konfor. Bizim ülkemizde çok böyle hava olmaz İstanbul'da. Yılda 3-4 gün ama Finlandiya'da, İsveç'te, Norveç'te yaşadığınızı düşünün. 7-24 böyle kötü hava. İşte onlar da böyle buna uygun bir tekne yapmışlar. Evet.
Tam karşıdaki siteyi de görsene.
Herkese tekrar merhaba.
Önümüzde mi?
Günaydınlar.
Önümüzdeki siteyi.
Biz
Arkadan
Ha, arkaya
Boğaz'dayız.
çekmen lazım.
geçtim.
Aynen.
Sancağımızda mı?
Tam kafamızda.
Tam kafamızda.
Şu anda bakın yalıları da geziyoruz.
Tam kıçımızdan çekiyorum şu anda.
Tamam.
Birlikte geziyoruz Boğaz'ı. Evet. Bu arada YouTube kanalımda çok güzel bir video da geliyor.
Ben iskeleye doğru çekiyorum. Tamam.
YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şu an sancağa geçiyorum iskeleye doğru şöyle.
Doğru mu?
Şu anda İstanbul'daki güzel Boğaz yalılarını birlikte görüyoruz. Bakın. 15.8 knot'la gidiyoruz. Bu arada Tarsus çok güzel yer ya. Bir kere gelmiştim. İnşallah yine bir kere daha geliriz. Ben de buradayım. Gördüğünüz gibi donmamak için böyle bereyi falan taktım. Gelirken biz 27-28 knot seyir hızına kadar çıktık. Rahatlıkla gidebiliyor. Çok konforlu. Hem finler var hem de stabilizer var. Zaten kendi kendine tekne dümen tutabiliyor. Konforlu, güzel yani. Çok fazla bir şey yapmanıza da gerek bırakmıyor. Ama tabii ki kaptan her zaman kaptan. Bakın yan tarafta da bir tane İstanbul Boğazı'na uygun bir lobster var.
Ne kadar çok kuş oldu ya.
Hadi ben bu programı buradan noktalayayım. Biz çekime devam edelim. Hoşça kalın. Şöyle bir size bir selam vereyim dedim. Dediğim gibi YouTube kanalına detaylı bir video gelecek. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.